Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Murat, Murat'la Bilgi Dünyası kanalına bir kez daha hepiniz uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Bugün sizlerle insanlık tarihi boyunca kendine sorduğu ama bir türlü net bir cevap alamadığı bir konu hakkında konuşacağız. Dünyadan başka yaşanılabilir bir gezegen var mı ve varsa nerede ve o yaşanılabilir gezegende akıllı canlılar var mı? Birçoğunuz şimdi bunun konumuzla ne alakası var dediğinizi duyar gibiyim. Şöyle arkadaşlar, geçtiğimiz aylarda NASA'nın genel sekreteri Curiosity adlı bir program başlattı. Peki nedir bu Curiosity? Başta hayvanların dilini insanlara çevirip ya da insanların dilini hayvan diline çevirip insanlarla hayvanlar arasında bir anlaşılabilir bir iletişim şekli oluşturmayı planlasa da esas ulaşmak istedikleri şey dünya dışı canlılarla bizim aramızda sağlıklı bir iletişim kurmak. Yanlış duymadınız. Dünya dışı canlılarla bizim aramızda sağlıklı bir iletişim kurmak. Peki buna nereden başlayacaklar dediğinizi duyar gibiyim. Buna da şuradan başlayacaklar arkadaşlar. İlk başta Yunusların dilini bizim dilimize veya bizim dilimizi Yunusların diline çevirip çevrilemeyeceğine baktılar. Üstelik bunu yaparken Yunusların çıkardığı gırtlak kelimelerini daha iyi analiz etmek için bir yapay zeka kullandılar ve bu yapay zeka Yunusların bizim anlamadığımız gırtlak kelimelerini de kendi aralarında 3000'den fazla cümle kurduğunu ortaya çıkardı. Bu gerçekten devasa bir rakam arkadaşlar. Asıl konumuza gelecek olursak NASA bilim insanları ve bazı hayvan bilimcilerin ve ekologların ortak çalışmasında temel alarak topu getir ya da seninle arkadaş olmak istiyorum ya da hadi oyun oynayalım gibi cümleleri Yunuslarla bizim aramızda tercüman yapabildik. Tercümansız aracılığıyla onlarla anlaşabildik. Nasıl diyecek olursanız da tıpkı benim sizle konuşurken nasıl birbirimizi anlıyorsak Yunuslara da topu getir, seninle oynamak istiyorum veya hadi arkadaş olalım gibi cümleleri aynı insanların insanlarla kurduğu iletişim gibi kurmayı başarabildik.
Peki bunu başarırsak bizi ne bekliyor? Bunu başarırsak şayet bir gün gerçekten bütün hayvanlarla iletişim kurmayı başarırsak NASA'nın bir mini projesi daha var. Biliyorsunuz insanlar maalesef hayvanları katlediyor, avlıyor, yasa dışı olarak onlardan fayda sağlıyor. NASA ekologlar ve hayvan aktivistlerinin de şöyle bir önerisi var. Bunu başarabilirsek Dünya Uluslararası Hayvan Hakları Sempozyumuna hayvanları savunmak için bir kedi çağırmayı düşünüyorlar. Yanlış, yanlış duymadınız. Artık hayvanlar kendi haklarını kendileri savunabilecek bir düzeye getirmeyi planlıyorlar ki bunda ne kadar başarılı olurlar veyahut biz insanlar onları dinler miyiz? Bunda şüpheliyim. Bu bilgileri siz sevgili izleyenlerimle paylaşmak istedim. Bir sonraki videolarımda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsanız sevinirim.